Merhaba arkadaşlar. O ve sen açılımı yapacağız şimdi. Zamansız zamana niyetlidir. Etkileşimde bulununuz. Biraz detaylı açılım yapabilirim. Biraz öngörü, içgörü, içgörü ne diyorsanız deyin artık. Sadece gördüklerimi söyleyeceğim. Kolektif bilince niyetlidir. Etkileşimde bulunup takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlarım. Sizler de takip edin. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hadi bakalım, bakalım O ve sen. Şimdi onun şu anki enerjisi. Şu anda karışık, hayal gücü yoğun, kalbinde birçok seçenek, farklı olasılık ve düşünce dolaşıyor. Ee, Kupa yedi genellikle duygusal karmaşıklığı ve seçenekler arasında kararsızlığı simgeliyor. O seni düşündüğünde içinde e, son derece bir merak ve ilgi var ama duygularını netleştirmekte zorlanıyor olabilir. Bu kişi hayal kurmayı, farklı senaryoları kafasında canlandırmayı seviyor. Sana karşı hisleri gerçek ama aynı zamanda kafasında acaba ne olacak sorusuyla dolu. Bu nedenle davranışları bazen tutarsız veya belirsiz görülebilir. Öte yandan Kupa yedinin enerjisi hayal kurma ve duygusal keşif arzusunu da içerir. Yani o seni düşündüğünde duygusal olarak yaratıcı ve meraklı ama karar vermek veya adım atmak konusunda biraz e, zaman ve netlik arıyor. Bu süreçte hislerini gözlemliyor ve en doğru hareketi yapmayı düşünüyor senin için. Peki, senin şu anki enerjin ne dediğim zaman sinek velemiz geldi. Senin enerjin şu anda meraklı, hızlı düşünen ve gözlemci bir hal taşıyor. Sinek vale zihinsel uyanıklılık, bilgi toplama ve dikkatle hareket etme yeteneğini de simgeler. Şimdi ben anlıyor, e, anlatıyorum böyle. Siz kendinize uyanları alın. Artık yaşadıklarınızı siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Böyle alın içinden size uyanları. Evet, bilgi topluyormuşum bak. Dikkatle hareket etme yeteneğini simgeli gösteriyor. Bu duygusal olarak aktif olmanı, olan biteni analiz etmeni ve karşı tarafın niyetlerini çözmeye çalışmanı gösteriyor. Çözmeye çalıştığını söylüyor.
Yani sen hislerini dengeli bir şekilde yönetiyor ve ilişkide aceleci davranmıyorsun. Durumunu gözlemleyip adım adım ilerlemeyi tercih ediyorsun. Bu sayede hem kendini koruyorsun hem de iletişimde netlik ve farkındalık sağlıyorsun. Aynı zamanda sinek vale hafif bir iletişim ve haberleşme enerjisi de taşır. Yani senin enerjinde karşı tarafla etkileşim kurma, oluşturma isteği bulunuyor. Zekan ve dikkatli yaklaşımın onun karışık duygularını, yani Kupa yedinin enerjisiyle dengeli bir etki, etkileşim kurmanı sağlıyor. Yani senin bu davranışın bunun çekimserliğini kapatıyor. Peki, onun sana karşı duyguları ne kadar var? Var mı? Bak, bakalım. Maça dokuz geldi. Şimdi maça dokuz onun sana karşı duygularını, e, duyguları yoğun ve biraz karmaşık bir hal diyor. Burada da karmaşık diyor. E, maça dokuz genellikle kaygı ve endişe ve zihinsel mücadele ile ilişkili. Bu onun seni düşündüğünde içinde hem güçlü bir ilgi hem de bazı tereddütler olduğunu gösteriyor. Kalbinde seni istiyor ve yakınlaşma arzusu var. Ama bunu ifade ederken kendini zaman zaman kararsız veya gergin hissediyor. Duygularının samimiyeti açık ancak iç dünyasında bazı ya yanlış yaparsam ya da yanlış anlaşılırsam diye kendini zaman zaman geri çektiği durumlar oluyor. Bazen de mesafeli veya temkinli görülebileceğini söylüyor bu kartımız. Onun ilgisi gerçek ve güçlü. Sadece kendini koruma içgüdüsü duygularını net bir şekilde göstermesinin zaman zaman engellediğini söylüyor. Maça dokuz ayrıca duygusal yoğunluğu ve düşünce karmaşasını da başta söylediğim gibi temsil ediyor. Yani o hislerini anlamaya çalışıyor ve seni kaybetme korkusu yaşıyor da olabilir burada. Bu süreçte onu gözlemlemek, küçük işaretleri fark etmen ve sabırlı olmak önemli. Bu enerjiyi doğru şekilde yönlendirmek duygusal bağınızın güçlenmesine de yardımcı olabileceğini söylüyor burada kartımız. Peki, onun sana karşı düşüncelerine bakalım. Ne diyor? Sinek sekiz. Onun sana karşı düşünceleri yoğun bir şekilde sana odaklanmış ve kararlı. Sinek sekiz, zihinsel netlik, derin kontrasyon ve e, bir konuda ilerleme isteğini temsil ediyor.
Bu kişi seni düşündüğünde duygularını ve niyetlerini çözmeye çalışıyor. Seninle ilgili bir karar veya yön belirleme arayışında. Düşüncelerinde netlik arıyor. Kafasında ne yapmalı, nasıl ilerlemeli sorusu var. Bu kart onun sana karşı ciddi bir ilgisi olduğunu ve bu ilgiyi somut adımlarla e, dönüştürmeyi düşündüğünü gösteriyor aynı zamanda. Zihninde seni ve aranızdaki ilişkiyi planlama, adım adım ilerleme isteği hakim. Sinek sekiz aynı zamanda sabır ve strateji gerektiren bir enerjiyi de taşıyor. O duygularını aceleyle açmak yerine düşünerek doğru zamanı ve doğru yolu belirlemeye çalışıyor. Bu nedenle davranışları bazen temkinli veya planlı görülebilir. Yani şüpheli tavırlar sergileyebilir ve sen bunu yanlış anlayabilirsin. Anlamaman gerektiği için bu kartımız seni uyarıyor. Yanlış anlama diyor yani. Onun için içtenliği ve ilgisi kesinlikle gerçek diyor sana karşı. Evet. Peki. Onun niyetleri ve eyleme geçme potansiyeli. Bu, bu da çok ağır vasıta canım. Her kartta da böyle şey çıkması sıktı beni yani. Neyse. Onun niyetleri genellikle net ve odaklı şekilde ilerleme gösteriyor. Burada bu... Tövbe yarabbi ya. Babaannem sanki aşk hayatını anlatıyor bana burada. <laughs> Allah ya, ne kadar ağır vasıta bu ya. Tamam, hadi anlatıyorum. Bu kişi sana yaklaşmayı, hislerini paylaşmayı ve ilişkinin bir sonraki aşamasına geçmeyi istiyor. Yeter diyor. Bunu aldım artık diyor, bu kadar diyor. Ağırdan ağırdan diyor. Biraz diyor ilerleyelim diyor burada. Yani niyetleri samimi ve sorumluluk bilinci taşıyor. Ciddiye alıyor seni. Seninle bir ciddi ilişki düşünüyor ya da ciddi ilişkisi olanlar belki de evlenmek istiyor sizinle. Yani bu boyut atlamak istiyor. Evet. Bağını güçlendirmek istiyor, iletişimi sürdürmek istiyor ve duygularını doğru şekilde ifade etmek istiyor. Bu kart onun eyleme geçme potansiyelinin yüksek olduğunu, ancak bunu yine aceleci değil de düşünerek ve planlı bir şekilde yapacağını gösteriyor. Sinek altı aynı zamanda geçmiş deneyimlerden ders almayı ve bunları ilişkiye yansıtmayı simgeler. O, olası yanlış adımlardan kaçınmak ve ilişkiyi sağlıklı bir şekilde ilerletmek istiyor. Bu yüzden niyetleri güçlü fakat adımlarından hem dikkat var hem de özen, itina var. Peki, aranızdaki mevcut enerjiye bakalım.
Sinek kızımız çıktı. Aradaki enerji bağı şu anda birbirinizi çok merak ettiğiniz durumu söylüyor. İletişim ve hafif bir keşif havası taşıdığınızı söylüyor. Yani birbirinizi keşfetmeye çalışıyormuşsunuz. Ee, bu ikinizin birbirinizi tanımaya ve davranışlarınızı anlamaya çalıştığınızı da gösteriyor. Bağınızda heyecan ve dinamizm var ama aynı zamanda biraz temkinli ve yumuşak ilerleyen bir akış bulunuyor. Sinek kızın enerjisi küçük jestler, konuşmalar ve ince işaretlerle birbirinizi anlamaya çalışmayı ifade ediyor. Bu ilişkinin temeli üzerinde henüz tam bir netlik olmasa da dikkatle ve gözlemle güçlenen bir bağ oluşuyor. Aranızda mevcut enerji karşılıklı merak ve iletişim sayesinde daha da büyüyebilir. Sinek kız hem duygusal hem de zihinsel bir yakınlaşmayı teşvik ediyor. Bu nedenle küçük adımlar ve açıklıkla ilişkinin potansiyelini güçlendirmek mek, mek mümkün. Peki yakın gelecekte. Of, maçı papaz çıktı. Yakın gelecekte ilişkiniz mantıklı ve kontrollü. Başından beri kontrollü bir ilerleme gösterebilir diyor kartım. Maça papaz, akıl ve mantığı duygularla dengede tutan bir enerjiyi de temsil ediyor. Bu onun duygularını artık daha bilinçli ve sorumlu bir şekilde ifade edebileceğini, aranızdaki bağın daha kararlı bir hal alacağını gösteriyor. İlişkinizin ani duygusal dalgalanmalar yerine dikkatle ve planlı şekilde ilerleyeceğini işaret ediyor. O hisleri açığa çıkarırken hem kendini hem de seni korumak isteyecek ve aranızdaki iletişimi sağlam temellere oturtacak. Bu süreçte sabır ve dikkat ilişkinin güvenli ve sağlam bir zemin kazanmasını sağlayacak bu kişi. Ayrıca rehberlik ve sorumluluk enerjisi de taşıyor. Bu da sizin ilişkinizin karşılıklı anlayış ve bilinçli kararlarla güçlenebileceğini gösteriyor. Yani yakın gelecekte hem mantıklı hem de duygusal olarak dengeli bir bağ kurulabilir ve ilişkinin sağlam bir yön kazanabilir diyor kartımız burada. Evet. Bu açılım beni baymış, sizi de baymıştır belki. <laughs> Bayılmayın sabah sabah. Zamansız zamana niyetle uyanları alın, uyumayanları serbest bırakın arkadaşlar. Hoşçakalın.